Var mı bu adamın? Bu, şu anda
Hiçbir şey yoktu ama böyle de güzel olmuş.
bak çok acayip derecede sinirliyim ya.
Kıyafetin hiçbir şey yoktu. Abarttı bence de ama böyle de çok güzel olmuş.
Vallahi ben olsam alır o yumurtayı onun üstünde kırardım yemin ediyorum gider.
Ha, o şey, ona biraz ayıp oldu. Hakikaten çok ayıp. Çok ayıp yani.
Bu durumu da içeridekiler böyle herkese anlatılacak bir şeydir yani.
Ee, şimdi bir anda kahvaltı mevzusuna gittin. E, olay kıyafete mi döndü?
Ya kahvaltı hazırlar diye gittim, laf sokayım diye.
Hı.
Bir gittim bir baktım kıyafeti, daha dün konuştum ben kıyafet mevzusunu anlatmaya çalıştım. Ee, babam zaten bak bu ara sıkıntı, en azından gözüne sokucu başka şeyler yapmayalım falan filan, dikkat et. Ben sana eğer bir şey dikkat et diyorsam bir bildiğim vardır dedim. Bir gittim arkadaş gömleğin altına tayt giymiş. Nefret ettiğim şeyleri yapıyor yani. Nefret ettiğim şeyleri. Bu yüzüğün rahatlığı mı? Başka bir şeyin rahatlığı mı?
Sen tayt giymesine mi rahatsız oldun?
Ya incecik çorap ya. Ne taytı çorap ya.
Bu sen aylardır bu kıyafet olayının üstünde bu kadar durmana rağmen niye?
Ya şimdi gömleğin, gömleğin altına tayt olayı beni çok rahatsız etmez aslında ama hani etek daha çok rahatsız eder.
Hiçbir şey mi dinlemiyor?
Hani böyle mini etekler falan beni biraz daha rahatsız ediyor. O da niye rahatsız ediyor biliyor musun? Kızlar bazen hani hakikaten hani e, televizyon programında olmadığımızı düşünerek çok rahat hareket ediyorlar.
Abi
Böyle bacak bacak üstüne atıyorlar. Ondan dolayı rahatsız oluyorum. Ha, sen, şu anlamda söylüyorum sana.
ben nefret ediyorum.
Çok in, çok ince ise tamam seni rahatsız etmiş olabilir.
İnce ya ince.
Sen bu kıyafet olayının üstünde her, da, her daim duruyorsun. Kıyafetine dikkat et, giyimine dikkat et.
Evet kardeşim.
Bak.
Zorla bak kimseye çaktırmadan zorla değiştirdiğim de oldu.
Heh. Aynen.
Mikrofon takılırken de kırk defa kıyafetini değiştirdim. İçeride ona laf söz söylememek için. Ama şu anda ee, yani hiç mi görmeyeceğimi düşünerek bunu yapıyor? Yoksa ben mi çok taviz verdim? Ben, ben büyük ihtimal çok taviz verdiğim için bunu yapıyor bence.
Ama sen bu kıyafet olayında çok taviz vermedin ki.
Ya bak bu, bu taviz
Aksine.
Kardeşim o zaman ben tepkimi sert gösterememişim ki hiç korkmamış, hala aynı şeylere devam ediyor.
kesinlikle bence taviz olayı değil bu. Bak kardeşim.
Yani aralarında büyük bir problem, evet bu kıyafet meselesi ama.
Benim ailem izliyor diyor da benim ailem de izliyor. Bu yaptığı hareket de benim ailem de görüyor yani. Anladın mı? O bunun farkında değil daha.
Evet, saygısızlık.
O daha bunun farkında değil. Ya benim annem babam da onun o yaptığı o hareketi görüyor.
Ayıp etti. Bu sizin aranızda çözülmesi gereken büyük bir problem. Bu sizin e, ilişkinize fazla yansıyacak.
Çıkalım bahçeye. Şunu bırakayım.
Vallahi bıktım ya.
Şu anda evlilik yolunda adımımı atmışım ben. Yüzüğü takmışım. Bu saatten sonra belki üç beş ay sonra sana Didem Kızıltaş denilecek.
Kızıltaş ailesinin bir ferdi olacaksın. O zaman ona göre giyineceksin. Ben babam dün de dedi. Dedi ki ben babamın yanında giyemeyeceğim şeyleri burada da giymem. Dedim ki tamam sen babanın yanında bunları giyebiliyor olabilirsin ama benim yanım babamın yanında bunları da giyemezsin.
E siz Kartepe'den geldikten sonra size burada sürpriz yaptık ya. Bahçede e, hatta bir elbise giymişti, hatırlıyor musun? Oo, e, modada girmişsin dedik onu. Övdük hatta. Ne güzel dedik, hanım hanımcık olmuşsun diye.
Ha? Ha?
Evet, o, o, onu hatırladım.
Ya ta bir haftadır böyleydi ama şu iki üç güne kadar o diş yediği günü üstündeki kıyafetten şimdi bu da ikinci. Nefret ederim abi, nefret ederim.
E şimdi tartıştınız mı geldiniz, anlamadım ben.
Ne tarz yumurtayı direkt üstüne kırdım. Değiştirmem.
Üstünde mi kırdın?
Değiştir, hayatta değiştirmem dedi.
Ne yaptın, gittin üstünde de yumurtayı kırdın. Şaka yapıyorsun.
De, tabii tabii değiştirmem dedi.
Keşke yapmasaydın ya.
Benimle bir inanılmaz inatlaşıyor. İnanılmaz inatlaşıyor. Benimle bu konuda, bu konuda da normal konularda da inanılmaz inatlaşıyor. Artık benim cinlerim tepeme geliyor. Şimdi tam sevgiliyken böyle sıkıntı olduğunu hatırlıyorsan bir kere dışarıda e, bunu ayrılıkla tehdit ettim de şu an yüzüğü taktıktan sonra ayrılıkla da tehdit
Evet.
Edemezsin.
edemiyorsun ki. O kadar kolay bir şey mi yüzüğü tak?
Sonuçta artık resmi yani bazı şeyler öyle
Ha?
Yok abi,
Yüzüğü taktıkta
kafana göre ayrılamazsın.
kıyafet kıyafet konusunda ayrılma mı olur ya? Öyle şey mi olur?
ya, tehdit ediyordum abi. Ki tehdit dedi.
Sen bunu güzellikte de söyledin değil mi?
Ben ben bunu önceden de söyledim. Ben finalde de söyledim. Bir finalde de söyledim ben mini etek mevzusunda. Dedim ki e, bana hiçbir olay ayrılık boyutuna gelmez ama mini etek boyutunda ben belki ayrılırım. Ben nefret ederim ya. Ayrılırım yani. O konuda ayrılırım. Bak ayrılırım diyorum sana.
Yani kıyafet konusundan ayrılık olmaz kardeşim. Onu bir kafana yaz.
Ben, benim söylediklerimi yapmıyorsa, benim dediklerimi dikkate almıyorsa, benim söylediklerim bir kulağından girip bir kulağından çıkıyorsa, beni
Ee, sen mevzuyu oraya getiriyor, getiriyorsun.